Tarım sektörünün öncü fuarlarından Konya Tarım Fuarı açıldığı andan itibaren ziyaretçi akınına uğruyor.
Bu sene 19.sü düzenlenen Konya Tarım Fuarı 14 Mart'ta ziyaretçilerine kapılarını açtı. Tarım ve hayvancılığın kalesi olan Konya Tarım Fuarı'nda 100 ülkeden 5000 iş insanını ağırlıyor.
Yoğun bir katılımla devam eden Tarım Fuarı yurt içi ve yurt dışından da misafirlerini ağırlıyor.
Biz Ankara'dan geleceğiz, Polatlı. İşimize gelen makinelere bakıyoruz, yeniliklere bakıyoruz.
Hepsine bakıyoruz da yenilikleri takip etmeye çalışıyoruz yani. Bu ikinci gelişim gayet güzel yani.
Çiftçiyim ben, Afyon'dan geliyorum. Fuar için geldim.
Tarım fuarına, evet, tarım fuarı için geldim. Çok güzel, makine, ekipmanlar, her şey gerçekten çok güzel, kaliteli.
Firmalarsa katılımdan oldukça memnun. En yeni teknolojik cihazlar üreticilerin beğenisine sunuluyor.
Şu alttaki motor sayesinde kendisi güzel bir başlangıç yaptık. Umarım bundan sonraki yıllarda aynı şekilde devam ederiz. Katılım bir önceki seneye göre, tabii pandemiyi de atlattığımız için biz önceki seneye göre gayet ilgi var. Alaka çok yüksek. Müşterilerimizi bekliyoruz. Herkese iyi fuarlar diliyorum.
Gayet fuardan memnun bir şekilde devam ediyoruz. Çok memnunuz fuardan bu sene. Makine sistemlerimizi de fuarda yayınladık. Çiftçilerin de bu makinelere ilgisi çok yüksek. Bu yüzden çok mutluyuz.
19.sü düzenlenen tarım fuarına bu sene gerçekten yoğun bir ilgi var. Geçmiş yıllara oranla da beklediğimizin çok üstünde bir kalabalık var. Herkese de hayırlı fuarlar dileriz.
19. Konya Tarım Fuarı şehrimiz, ülkemiz ve sektörümüz için hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir fuar geçiyor. Yerli ve yabancı nitelikli diye tabir edeceğimiz ziyaretçileri burada görüyoruz. Tarım için, ülkemizin gıda güvenliği için daha fazla üretmemiz gerekiyor.
20 ülkeden 500'e yakın firma ve firma temsilcisinin katıldığı fuara 300 bine yakın ziyaretçinin gelmesi bekleniyor. Fuar 18 Mart tarihine kadar açık olacak.